Çocuğum 5 yaşında, %80'in üstünde raporu var. Bakım parası alıyoruz. Bu helal mi? Bu paradan da 3000 lira gibi bir birikimimiz oldu. Buna da zekat düşer mi diye sormuşlar.
İsterseniz hemen ikinci sualden cevap verelim.
Evet hocam.
Çocuğun parası olsa bu çocuğun parasına zekat düşer mi? Zekat mali bir ibadettir. Mali ibadet ise ibadetle mükellef olan kimse olması gerekir ki bu bağlamda Hanefi mezhebine göre çocuğun malına zekat düşmez.
Yani bu para çocuğa veriliyor zaten. Anne babaya verilmiyor.
Çocuğunsa eğer, onu konuşacağız. Önce şöyle bir soruya cevap verelim. Çocuğun parası olsa, babasından kalmış, dedesinden kalmış veya birileri hediye etmiş ve çocuğun bir mali bir imkanı olsa ama buluğ çağına ermemiş. Bu çocuk bundan dolayı kurban kesmekle veyahut da işte zekat vermekle mükellef midir, değil midir?
Değil mi?
Bu noktada Hanefi mezhebine göre zekat vermekle mükellef değildir bu çocuk.
Evet.
Ancak öşür arazisi müstesna. O ilk birinci sualde buna değinmiştik.
Hı hı.
Orada biraz vergi niteliği de olduğu için o araziye mahsuben alınan bir miktardır. Ama normalde parasıydı, ticari maldı. Bu noktada eğer kişi buluğ çağına ermemişse zekat vermekle mükellef değil. Gelelim birinci bölüme. Nedir o birinci bölüm? Kardeşimizin ifade ettiği üzere çocuk özürlü bir çocuk, engelli bir çocuk ve bundan dolayı devlet ona rapor vermiş.
Evet. Hı hı.
Ve bu rapordan dolayı da bakım ücreti olarak buna para veriliyor. Şimdi bu parayı almak helal midir, değil midir suali elbette illegal bir işlem yok ise, yani olduğu gibi gerçekten çocuğun hastalığı söyleniyor ve o hastalığına o oranda bir rapor verilmişse, rüşvet vesaire kayırma gibi şeyler dönmeksizin olmuşsa o para helaldir, onu alabilir.
Hı hı.
Devletin neticede vatandaşına bir hizmetidir. Peki bu para kimin parasıdır? Çocuğun parası mı? Çocuğa bakanın parası mı?
Hı
Bu da tamamıyla devletin veyahut o veren kurumun tüzüğündeki ifadeler. Kime veriyor bunu? Bakana baktığından dolayı mı ücret veriyor? Yoksa çocuğa bir maaş olarak mı veyahut o engelli olan kişiye bir maaş olarak mı veriyor? Bunu tespit etmek gerekir.
hı.
Tabii yani sualden anladığımız bakım ücreti diyorlar. Bakım ücretinden kelime anlamıyla bakana verilen bir ücretmiş gibi algılansa da ama tabii bu çok doğru bir analiz olmayabilir. Yani gerçekte bunu kuruma giderek öğrenilebilir. Bu para kimindir veya kimin hesabına yatıyor? Diyelim ki çocuğun değil, kişinin hesabına yatıyor ama kişi orada eğer bir vasayat söz konusuysa, vasi olarak kendisini devlet görmüşse yine çocuğa verip onun harcaması üzerine mi yapıyor yoksa şahsına mı veriyor, bunu bilmek lazım.
Hı hı. Velisi olarak veriyor ha? Hı hı.
Eğer şahsına veriyorsa çocukla alakalı değil, kendi parasıdır. Biriktirmişse eğer oradan belli bir miktar zekata da düşüyorsa zekatını verecektir. Ama çocuğa verilmiş bir paraysa ve bu şekilde birikmişse çocuk buluğ çağına ermedikçe mükellef değildir. Tabi engel akılla alakalı bir engel değil ise.
Hı hı.
Ama engel eğer akılla alakalı bir engelse buluğ çağına ermiş olsa bile aklı yerinde olmamışsa, yani mecnun diye tabir ettiğimiz bir konumda ise o zaman yine mükellef değildir. Yine zekat vermekle ona farz olmayacak.
Bir de 3000 lira gibi bir rakam hocam. Yani sadece biriken 3000 lira gibi. Burada nisap miktarı.
3000 lira zaten nisaba tahallük etmiyor.
Evet.
Ancak şöyle denilebilir. Belki bunun başka birikimi de vardır. Ona katıldığı zaman nisaba ulaşabilir.
Hı hı.
Biz bu üçü verelim mi vermeyelim mi şeklinde de soruyu öyle de algılayabiliriz yani.
Onun içine katalım mı katmayalım mı gibisinden. Evet hocam.